Şimdi devam edelim, devam edelim. Bana diyor ki izleyici, tutuklanan profesör hakkında da konuş diyor. Tutuklanan profesör hakkında sen ne biliyorsun? Anlat, biz de bilelim. Ne biliyorsun mesela? Ne biliyorsun? Tutuklanan profesörle ilgili olarak ne bildiğini anlat. Özel Balıklı Rum Hastanesi'ndeki olayı anlatıyor. İşte çocuk psikiyatrisi bölümünde Profesör Doktor Ayten Erdoğan sahte reçete ve usulsüzlük iddiasıyla tutuklandı. Şimdi bu meseleyle ilgili olarak bana bir metin göndermiş izleyicimiz. Ya bir kere gönderdiğim metin Timur Soykan'ın haberi bir günden. Timur Soykan daha hastanenin nerede olduğunu bilmiyor. Timur Soykan haber yapmış bir güne. Daha hastanenin nerede olduğunu bilmiyor. Bakın kıymetli izleyenler. Vurguncusu, yalancısı, talancısı, fahişçisi, düzenbazı, dolandırıcısı. Benden olunca sahip çıkayım, karşıdan olunca saldırayım anlayışından vazgeçin. Bakın bunu yapmayın. Savcılık bir soruşturma açmış. Soruşturmada ciddi iddialar var. Ciddi şüpheler var. Ve bu savcılığın ya bir kalkayım da şu özel Balıklı Rum Hastanesi'ne bir operasyon yapayım diyerek başlattığı bir şey değil ya. Bakın ne olur yapmayın bunu. Yani ben de dolandırıcı ama benim taraftan Atatürkçü, milliyetçi, ulusalcı, ben buna sahip çıkmalıyım. Yapmayın ya. Ya da bu taraf. Ya bu işte alnı secdeye değen adam ya, bu adam düzenbazlık yapmayın efendim. Yapmayın. Sahip çıkmayın. Şimdi Timur Soykan'ın haberini gönderiyor izleyicimiz bana. Timur Soykan daha bakın özel Balıklı Rum Hastanesi'nin nerede olduğunu bilmiyor. Rum Hastanesi Balat'ta değil bir kere. Metinde Balat'ta yazıyor. Balat'ta bir evet hastane var, Rum Hastanesi var. O özel Balıklı Rum Hastanesi değil. Daha Timur Soykan beyefendi, sözüm ona size göre, onu yazan izleyiciye dönüyor. Size göre tarafsız, objektif ve doğrucu haberci ya. Daha nerede olduğunu bilmiyor Balıklı Rum Hastanesi'nin ya. Göksel Allah aşkına. Balıklı Rum Hastanesi Zeytinburnu'nda kardeşim. Balat'ta değil. Balat'ta değil. Daha hastanenin nerede olduğunu bilmiyorsun. İkincisi, hastaneye geldi, ilaç yazdın. Bu niye suç olsun ya? Doktor ilaç yazdı diye suç mu olur? Öyle yazıyor haberde çünkü. Yazmış, suç olmuş. Hangi doktor hastaya ilaç yazdı? Öyle değil kardeşim. 7 yıl boyunca, bakın 7 yıl boyunca geçmişteki hastalar üzerinden ilaç yazılarak, bak 7 yıl boyunca oraya gitmeyen daha önce yazılmış hastalar üzerinden reçete edilerek, ilaç yazılarak, ya bu ilaçların yurt dışına satıldığı iddiası var ya.
Böyle bir vicdansızlık olabilir mi? Kendi mahallenizin işte elemanı diye görmezden gelip çarpıtmayın meseleyi ya. Bu savunmak için kendinizi yemeyin, yapmayın bunu Allah aşkına. Bakın 7 yıl boyunca geçmişteki hastalar üzerinden ilaç yazılmış ya. Ve bunlar yurt dışına gönderilmiş. Satılmış neyse. Bir doktor eczacıya 3 yıl önce 36 bin lira niye ödeme yapar? Niye ödeme yapar? Ne almış? Fıstık mı almış? Ya inanamıyorum gerçekten. Bu bir bakın haklı haksız içinde başka olaylar var. Bilemem. Yargı karar verecek. Ben iddiaları söylüyorum. Siz Türkiye Cumhuriyeti Savcılığının, Başsavcılığının hazırlamış olduğu işte soruşturmayı itibarsızlaştıramazsınız. İtibarsızlaştıramazsınız. Hastane kaydı olmayan kişiler adına özellikle kırmızı psikiyatrist bölümü, çünkü psikiyatri bölümü burası, özellikle kırmızı ve kıymetli izleyenler yeşil reçeteye tabi ilaçlar, efendim sahte reçeteler düzenlenerek gönderilmiş. Ve bu reçeteler SGK'ya fatura ediliyor. Devlete fatura ediliyor. 12 milyon, 112 milyon, ne 12 milyon? 112 milyon bir kayıp var, bir kaçak var, bir şeylik var, hırsızlık var yani. Zarara uğratılıyor. Ve bunu bakın çalıştığı hastane ihbar ediyor. Çalıştığı hastane ihbar ediyor. Ve profesör tutuklanıyor. Malum işte o medya tetikçileri de işte profesör muayene parası almadığı için falan tutuklandı diyorlar ya. Muayene parası almamış, işte fakir çocuklara, gariban çocuklara bakıyormuş. Bakın herhangi bir iç hastalıkları ya da sürekli gidilen acil falan değil. Ha, bu psikiyatri bölümü. Bu bir. İkincisi hangi fakir fukara, garip kuraba özel Balıklı Rum Hastanesi'ne psikiyatri bölümüne gidiyor ya? Kime anlatıyorsunuz ya? He? Soruyorum hangi fakir çocuğu özel Balıklı Rum, bak özel hastane bu kıymetli izleyenler, öyle herkesin elini kolunu sallayarak girebileceği bir hastanede değil burası. Onu söyleyeyim. Bilmeyenler olabilir. Özel, hangi fakir çocuğu özel Balıklı Rum Hastanesi'ne muayeneye, psikiyatri servisine gider ya? Siz kendinizi bizi aptal mı zannediyorsunuz? Ya yok, duyguları oynuyorlar biliyor musunuz? Bu haber üzerinden kıymetli duyguları oynuyorlar, algı yapıyorlar. İşte sağlık sektörüne karşı, işte bakanlığa karşı, ne bileyim devlete karşı toplumu öfke, hani bakıyorsunuz, görüyorsunuz değil mi? Fakire fukaraya ilaç yazanları nasıl topluyorlar, gözaltına alıyorlar falan diye algının peşindeler.
Vallahi Allah sizden uzak eylesin. Allah sizin şerrinizden korusun. Haydi bakalım devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.